Merhaba oynuyorum kanal takipçileri. Bugünkü oyunumuz Mortal Kombat. Evet, oyunumuz dört nokta iki derecelendirmesi var. Cihazdan cihaza değişen bir indirmesi var. Ben de bir nokta bir gigabaytlık bir indirmesi mevcut. Oyunumuz başlıyor. Evet, bu arada ben Ahmet. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer videoyu beğenirseniz beğen butonuna tıklayın. Hadi iyi eğlenceler. Oyun başlayınca evet, buz adamımız ve zincir adamımız. Neydi bunların isimleri? Savaş direkt başladı. Ho, bize oyunu öğretecek herhalde. Tap on screen to attack. Tamam. Biz kimiz? Evet. E, yukarı kaldırdım aşağı vurdum. Tekrar vur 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 vur. Combo yap. Gördüğünüz gibi iki kişi dövüşüyor. Birini biz kontrol ediyoruz. Birimiz Mortal Kombat. E bu neymiş? Aha, özel şeylerini kullanıyoruz. Bir şeye basmam lazım doğrudan mı? Scorpion. Scorpion kazandı. This is your team of three fighters. Evet, üç tane savaşçımız var. Ryu, Trooper, Monk. Evet, sağ tarafta da var neyse. Hadi bakalım. Bu da e, karşı takım. Düşmanımız. E, bir şey anlattık. Poison Blade of the Fire Status Effect Slowly. Evet, oyunun açılması bekliyoruz. Evet, seri vurduğumuzda sol altta barımız doluyor ve bu bardan da yeni teknikler kullanabiliyoruz. Ha, oyuncu değiştirdi. Ha, o, o şey yukarı aşağı giderken tam ortada vurursak daha iyi olacak tabii ki. Hadi karakter değiştirdik. Şimdi karakteri değiştirdi daha doğrusu. Onu indirmişiz. Hadi bakalım. Yine yukarıda vurdum ya abi. Bir iki vursam tamamdır zaten. Trooper da gitti. Bunu da kazandık. E, diğer iki dövüşçüye kalmadı sıra. Çünkü şu an yapay zekaya karşı oynuyoruz. Eğer gerçek oyunculara karşı oynarsak, ki öyle bir özelliği var mı biraz öğreneceğiz. İşimiz zor olur.
Evet, yeni koleksiyonlar. Nelerimiz var? Silahlarımızı güçlendirebiliyoruz. Karakterlerimizi güçlendirebiliyoruz herhalde. İkinci savaşımız. Tamam. Ha, karta tıkladık. Evet. Bu kartı upgrade. Tamam, upgrade edeceğim. Kelly tıkladık. Use upgrade. Evet. Kunai. Karakterlerimizi geliştirebiliyoruz. Güçlerini arttırabiliyoruz. Silahları arttırabiliyoruz. Karşımıza gerçek rakipler çıkacak mı bakalım. Aşağı indir. İzin verme vurmasına. Sıra. Geldiği gibi geldiği gibi indir. Biraz daha aşağıda. Excellent dediğin ama tam ortada istiyordum ben. Evet. O da gitti. Ryu. Shirai Ryu bu işi hallediyor. Para kazandık. Bu paraları nerede harcayacağız? Herhalde takımdaki elemanları yükseltmek için harcayacağız. Bir hikayemiz var anlaşılan. Haritada ilerleyeceğiz. Başlangıç paketi alalım. Bakalım kitaptan ne çıkacak. Kitap mı bu? Bir kart aldık. Reptile. Kertenkele gibi bir şey olması lazım. Mortal Kombat dövüş oyunu. Karşılıklı karakterleri dövüştürdüğümüz bir oyun. Ee, ben daha önceden çok fazla oynamamıştım. Burada belki seri yapabiliriz. Bakalım. Ücretli. Ücretli kısmı geçiyoruz. Store. Tamam. Şimdi oyun oynayacağım. Karakterlerimiz burada. Reptil almışız. Karttan o çıkmış. Monk var. Shirai Ryu bize şu anda yetiyor. Tek başına yeterli oluyor. Ekipmanları var. Yokmuş. Bizde yok. Bu Ryu'nun kullandığı şey. Upgrade edeceğimiz bir şey yok. Gelelim talent. Talent dediğim şey neymiş? Burada offense, defense, bunları geliştirdiğimiz yer. Onu da geçtik. Objectives. Evet, görevler. Bir görevi yaptık. Oradan üç tane kelle almışız. üç tane e, yeşil kuru kafa aldık. Tamam. Geç. Geri gelmiyor muyuz? Back. Evet. Asıl ana menümüz burada. Battle Mode, Faction Wars, Quest Mode, sonra Growth Pack, Heavy Weapons. Battle Mode'dan devam edelim. Single player. Kimseyle dövüşmüyorsunuz. Sadece yapay zekaya karşı dövüşe, dövüşe, dövüşe buradaki tüm yerleri ele geçiriyoruz. En son güzel bir yere geliyoruz anlaşılan. Bakalım burada bir devam edelim. Hı?
İkinci kuleye bir gidelim. Bakalım ne çıkacak. Evet, yine fight. beş tane dövüş yapmamız gerekiyor. Yukarıda gördüğünüz gibi fight. Birinciden başlayacağız. Sen nesin böyle? Sen nasıl bir yaratıksın? Oni. Evet. Aha. Geçti. Oşitek geldi. Oşitek seni de indiririm. Ne var? Sana bir kuru kafa göndereyim mi? Hop, hadi be, ortada yapsaydım. Ha, gördün mü? Oni geri geldi. Sana bir kuru kafa göndereyim sen. Haydi be. Hiç dikkat etmedi. Sub-Zero. Oo, donduk. Sub-Zero geldi. Oo. Şunu önce. Aha, az bir şey götürdü. Sub-Zero zorladı bizi. Hadi vur vur vur. Oşitek. Oşitek'i indir darbeyi. Sub-Zero'dan hadi be. Aha, ölmüş. İlk defa bir karakterimi indirdiniz aşağı. Bu ne? X'e mi basacağız? Huu. Pıtı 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 indirdi. Aha. Bana bir Sub-Zero lazım. Ya da daha iyi oynamak lazım. Bir karakterimi indirdiniz. Bu kadar iyiydik. Oldu. İkinci dövüş. Daha birinci dövüşte bir adam gitti. Beş dövüş yapacağım. Fight. Lin Kuei. Nasıl okunuyorsa artık. Aşağı. Evet, tam ortada indirdik. Uhu. Tam orta yapınca güzel bir vuruş yapıyor. Yukarıdan bir aşağıdan, aşağıdan yukarıdan, aşağıdan yukarıdan, yukarıdan aşağıdan, aşağıdan yukarıdan. Önce bu. Ho ho, yarısı gitti. Kung Jin. Hadi. Vur gitsin, vur gitsin, vur gitsin, vur. Saurian. Saurian seni indirdim. Bitti. Bir adam yetiyor dedim. Yetiyor cidden. Bir dövüşte yetmese bile başka bir dövüşte yetiyor. Talihsizlik demek ki. Sub-Zero ile karşılaşınca öyle oldu. Kotal Kahn, Trooper, Shao Ryu. Karakterlerimizi üçleri görüyoruz seviye olarak. Diğerinde üç üç bir. Ne yapayım, bir şey olmaz.
Fight. Fight. Kendi kendimize dövüşüyoruz. Kendimizi bakalım dövebilecek miyiz? İyi döv, iyi döv. Evet. Trooper, Trooper da indir, indir. Bu ne ya? Kadınlar kalkmaz ki. Yapacak bir şey yok. Ya o ya biz. Trooper, aa Trooper gitmedi. Ortada yakaladım halbuki. Kotal Khan. Kotal Khan. Ne yaptın sen? Önce bir şey yaptın sen. Ortada yakaladım. Kotal Khan gitti. Güzel. Seviyeler dörde çıktı. Level dört. Bu kimmiş ya? Kanlar içine bulanmış. Dördüncü dövüşümüz. Yine kendi kendimize dövüşeceğiz. Aynı seviyede elemanlarla dövüşüyoruz bu arada. Seviye üç sek seviye üç geliyor. dört sek dört geliyor. Gerçi bir tanesi birdi ama. dört dört bir seviyede elemanlar var. Evet, bu değişik yaratığı hemen indirelim. Saurian. Saurian'ı indir bakayım. Sa- uh, kapıyı kesti. Hemen kullan. Hadi be, ortada değil ama. Aa, bir şey kalmamış. Kaçtı. Shoryu. Hadi be. Oo, ama iyi gitti. Kenshi. Niye gözüm kapalı bunun? Sen niye gözüne bandaj bağlar? Kör müsün? Aha, dövdü. Dayak yemeye gelmişler ha. Aha, ne tükürdün sen? Bir gıdım canımla indirdim ikinizi de be. Siz ne sanıyorsunuz? Shoryu. Evet. Beşinci round. dört beş beş. Level, e, level beşte rakiplerimiz var. Johnny Cage level bir. Bunlar niye level bir? Daha efsanevi savaşçılar mı acaba? Sergeant. Level beş ama Karşındaki de Shirai Ryu. Johnny Cage. Sen seviye bir dedin değil mi? Adam sağlam ya. Evet, ortaya yakın bir yere indirdik. Güzel bir damage aldık ama indirmedi. Bu adam öyle daha keme gelmiş ha. Oho. Sana bir tane daha darbe vurayım. Aha kaçtı. O ne? Aha delik deşik etti bizi. Mızrağı ne alaka? Trooper sen yine geldin. Halde ikinci bir oyuncuyla devam edeceğiz gibi geliyor. Shirai Ryu bu işi bitirebilir mi? Hadi be. Yanlış zamanda mı bastım? yüzde on damage. Hadi be. Onun belli bir seviyeye geldikten sonra basmam gerekiyor. yüzde on damage. Ama Monk bu işi bitirir bence. Oo. Hadi. İki yumruk. Tamam, bitti. Monk bitirdi bu işi. Evet arkadaşlar, single player'da bu kadar. Oyun yeter, bakalım oyunun devamında nelerimiz var. Üç tane soul. Soul ruh demek aslında. Ruh gücü kazanmışız. Üç ruh gücü. Zaten iskelet kafası. Yeşil kafa. Orada ne çıktı? Orayı yıktık. Bu kuleleri yıka yıka gidiyoruz. Şu kulenin tepesinde. Üç, beşincisinde bir alev var. Oo, daha büyük bir alev var. Demek ki zorlu yerler daha zor. Gelişip gelişip gelmemiz gerekecek. Later. Multiplayer modumuz var. Function Wars. Buradan bir tane. Ha, username. Ne olacak username? Oynuyorum. Evet, oynuyorum username ile girdik. Black Dragon, Brotherhood of Shadow, Lin Kuei, Special Force, White Lotus. Ee, single player'ı gördük. Multiplayer kısmında başka bir videoda görelim. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Görüşmek üzere.